Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Efendim hayırlı sabahlarınız olsun değerli TR2 TV izleyicileri. Bugün de iyisiniz, afiyettesiniz inşallah Teala. Malumunuz her gün programlarımıza devam ediyoruz. Manevi, metafizik alemle ilgili bilgilendirmelerimize devam ediyoruz. Bugünkü konu başlığımız ise cinlerle evlilik ve aşık cin noktaları üzerinde, konuları üzerinde olacak inşallah Teala. Şimdi tabii <clears throat> cinlerin dedik ki latif varlıklardır. Onlar da teklif ile mükelleftirler. Allahu Teala'nın emir ve yasaklarından onlar da mükelleftir. Onların da haram ve helale gitme özellikleri vardır ve bununla da mükelleftirler. Yani onlar da yaptığı icraatlardan sorumlu olacaklardır. Aynı onların da bizim gibi Müslümanları var, Hristiyanları var, ateistleri var, dinsizleri var, şeytani olanları var gibi. Fakat şimdi ayet-i kerimede buyruluyor ki onlar sizin görmediğiniz yerden sizi görürler. Onlar sizin konuştuklarınızı duyarlar, sizi anlarlar, sizin konuştuğunuz dili bilirler. Yani karşımızda görünmeyen ancak akıllı, şuurlu, konuşabilen bir varlık var. Aynı onlarda da evlenme var, çoğalma var, çocuklar var, çocuk yapma durumları var. Yani bizdeki olan nefis, his, şehvet, aşk, muhabbet, sevinme, üzülme gibi duyguların tamamı onlarda da var. Şimdi <clears throat> onların yaratılışı ateşten olduğu ve insanın yaratılışının da topraktan olduğunu düşünürsek arada bir uyumsuzluk var. Yani onlarınla bizim alem arasında bir geçişin olmaması gerekiyor. Bir iletişimin olmaması lazım. Bir birleşmenin olmaması lazım. Çünkü aynı cins değil. Yani insan evlendiği zaman kendi cinsinden biriyle evlenir. Etten, kemikten, topraktan yaratılmış deyim yerindeyse insan cinsiyle evlenmesi gerekir. Kendi cinsinden olmayan, yaratılışı farklı, latif, görünmeyen bir varlıkla evlenmek doğru değildir. Fakat İslam alimleri cinlerle evliliğin kimi ulema mümkün olabileceğini söylemiş, kimi ulema mümkün olamayacağını söylemiş. Bununla ilgili İmam-ı Şibli'nin rahmetullahi aleyh kitabında uzun bilgiler var. Tabii şimdi burada cinlerle evliliğin mümkün olamayacağını söylemek, cinlerle evlilik aslında mümkündür. Fakat bizim usulümüze göre bir evlilik mümkün değildir. Yani gidip de bir kız isteme, işte bir hocanın önüne oturup da nikah kıyma, işte aldın mı, sen kabul ettin mi, icap, kabul, bir mehir belirleme, nikah kıyma, bu tarz bir evlenme yoktur.
Dolayısıyla yapılan yani evlilik dediğimiz bu olay, cinlerle evlilik denilen bu olayın aslında dinen bir geçerliliği yoktur. Ama evli midir? Evlidir. Yani onunla ilişkiye girer, onun yanından ayrılmaz, ben senden evlendim der. Şimdi burada şu var. Tabii bu herkese olmaz. Yani böyle bir durum söz konusu mudur? Söz konusudur. Yani süfli kişiler veya büyücülerin genelinde bu vardır. Onlarla bir fiziksel temasta söz konusudur. Şimdi cinlerle olan bu cinsel ilişkinin bir durumu bir böyle var. Bir onlarla bir evlenme, evlilik, onlarla bir çalışma, bir işlem yapma veya bir işlemin başarıya ulaşması için onlarla bir evlenme, cinsel ilişki işin bir bu tarafı var. Bir de böyle olmadan cinnin musallatı var. Aşık cin dediğimiz. El cinnul aşık. Aşık cin dediğimiz burada cinin doğrudan kendisinin bir müdahalesi vardır. Yani doğrudan kendisi gider birine musallat olur. Karşı cinsten birine musallat olur. Yani bunu da genelde erkek cinler yapar. Onların da erkekleri var, dişileri var. Erkek cinler yapar. Erkek cin kime yapar? Bayanlara yapar. Yani insan cinsinin dişilerine, bayanlarına yapar. Zaten günümüzde hususiyetle kadınlara çok cinler musallat oluyor. Şimdi bu cinlerle evlilik, cinlerin musallatı, cin vesaire bunların tamamını kafir cinler yapıyor. Süfli cinler. Hatta büyü hüddamı olan cinler bunları yapıyor. Şimdi onlar için yani küfür içerisinde süfli cinler için artık onlar için herhangi bir günah gibi bir şeyler söz konusu değildir. Çünkü zaten onların bir ilah inancı yok. Yani bir hesap verme, bir cehennem, cennet böyle bir itikatları yok. Büyücülerin de yok. Yani bugün büyücülerin de onlar da hiçbir dine inanmazlar büyücüler. Cennete, cehenneme inanmazlar. Bu sebeple onlar için de yani şunu yapmayayım, şunu etmeyeyim, biraz vicdan sahibi oluyorum, şu günahtır, yanaşmayayım, bunun hesabı böyle bir şey söz konusu değildir. Onlar yemek, içmek, cinsellik, çiftleşmek, bunun gibi şeylerdir onların amaçları. Bu da aslında bir bakıma onlar için normaldir. Yani niye normaldir? Çünkü mayası o şekilde. Yani Tanrı'ya inanmıyor. Herhangi bir ilah inancı yok. Bunun içinde Bir de mayası da kötülüğe meyyal zaten. Şeytani. Onun için bunlar yapabilir. Yani bunlar zinaymış, günahmış, bu gibi şeyler söz konusu olmaz. Aynı insan cinsi için de öyledir. Yani herhangi bir manevi bir hassasiyeti olmayan kişi için zina, içki, kumar bunlar kötü şeyler değildir. Efendim bunları yapabilir. Bunlardan dolayı da bir vicdan azabı da hissetmez. Aynı durum cinlerde de var. Nasıl bizdeki böyle Allah'a inanmayan, hesaba, kitaba inanmayan, sırf dünya için yaratıldığını zannedenler, vicdansızlar, imansızlar neyse hepsini kategoriye koyalım. Varsa onlara da aynısı var. Fakat şimdi bu taraftaki kötülerle o taraftaki kötüler işbirliği içerisinde olabilirler. Her türlü işbirliği içerisinde olabilirler. Yani şimdi onlar kalkıp da ya işte ben bir nikah kıyayım da işte böyle şey söz konusu olamaz. Tamam, seninle evlendim, bitti. Sen benim karımsın, sen benim eşimsin. Tamam. Her türlü kötülüğü de zaten yapıyorlar. Dolayısıyla onlar da bu tarz bir manevi hassasiyet söz konusu olmaz. Şimdi aşık cin durumu ise farklı. Aşık cinde de bir evlilik söz konusudur. Yani şimdi evlilik derken bu varlık, yani bir nikah kıyılmış da işte kız istemeye gidilmiş de bir hocanın önüne diz çökülmüş de işte dini usullere göre bir nikah kıyılmış da böyle evlenmiş değil. Yani cinlerle evlilik böyle bir evlilik değil. Musallat oluyor bir bayana, ona musallat oluyor ve onu kendi karısı olarak görüyor. Sen benim eşimsin diyor, ben seninle ilişkiye gireceğim. Şimdi zaten bununla ilgili bir sorumuz var. Az önce bir hanım kardeşimizden bir soru geldi. İşte rüyasında varlıkların saldırdığını, kendini boğmaya çalıştıklarını ve cinsel ilişkiye girmek istediklerini ve girdiklerini söylüyor. Buna karşı yani birkaç güne bir bu olayın tekrarlandığını, birkaç hocaya gittiklerini ancak bir çözüm bulamadığını, buna karşı ne yapılması gerektiğini soruyor. Şimdi tabii böyle bir durumunuz varsa önce bir bakılması lazım. Bakılması lazım. Şimdi buna mümkün mertebe yani ofisimizde, karşımızda olmanız, sizi bizzat görmemiz gerekebilir. Şimdi böyle uzaktan, tabii bir yerden arıyor. Uzaktan yapılan çalışmalarında ben çok bir verim alamadım. Yani uzaktan biraz böyle veresiye oluyor. Telefonda oturduğu yerden yok. Kalkacak, rahatını bozacak, gelecek.
İşini ciddiye aldığını bizim görmemiz lazım. Yoksa elinde telefon, o hocayı ara, bu hocayı ara, o şöyle dedi, bu böyle dedi. Yani bu biraz işin bedavaya kaçmasıdır. Yani nasıl ki doktora gidiyorsun, kapısında bekliyorsun, sabahın erkeninden çıkıyorsun, randevunu alıyorsun vesaire. Efendim, oturduğun yerden doktor sana bir şey yapamıyor, seni ameliyat edemiyor. Efendim, bu da böyledir yani. Bunu da bir manevi doktorluk gibi düşünebilirsiniz bizim yaptığımız işi. Efendim, yani böyle bir probleminiz varsa bunu ciddiye alın. Yani yoksa olursa olur, olmazsa olmaz, bana ne denilmez. Yani bu sizin hayatınızı kalitesini düşürür. Şimdi aşık cinin şöyle bir şeyi var. Peki aşık cin niye musallat olur? Varlıklar niye musallat olurlar? Bunun daha önceki programlarımızda açıkladık. Bunun sizden kaynaklanan nedenlerle musallat olabilirler. Sizden kaynaklanmayan, yani diyelim ki işte bir yere su dökmediniz, karanlık bir yere basmadınız, onların bulunduğu mekana gitmediniz. Efendim define cinleri var, onları rahatsız etmediniz. Çöllüklerde, çöplüklerde, şurada burada idrar yapmadınız, ne bileyim. Böyle onları rahatsız edecek bir şeyler yapmadınız. Bunun dışında da musallat olabilirler mi? Olurlar. Öyle de musallat olurlar. Onlara bir zarar vermişsinizdir. O da size kızmıştır. Size eziyet eder. Birkaç yerde yapmışsınızdır bunu, eziyet eder. Birkaç tane varlık size musallat olmuş olabilir. Ha, güzelsinizdir. Bakıyorum çok güzel, çok genç bayanlar, kızlar, aşırı makyajlı, rahat giyimli. Bunlar da bir risk altındadır. Onların da aynı, onlar da bizi gördükleri için onlarda da bir şehvet hissi vardır. Şimdi mesela insan cinsinden biri yanaştığı zaman bunu atar kovar gönderirsin. O senin rüyana girmez. Dersin ki git başımdan dersin, onu uzaklaştırırsın. Ama bu etten kemikten bir varlık olmadığı için bunu uzaklaştırma gibi bir şeyin söz konusu değil. Git dersin, gitmez. Sen benim karımsın der. Niye? Seni beğenmiştir, hoşlaşmıştır. İlişkiye girmek ister. Hatta öyle hastalarımız geliyor ki yani bizzat aynı insan cinsiyle bir ilişki içerisinde olmuş gibi hissediyoruz. Aynı onlarda yaşadığımızı yaşıyoruz. Rüyada. Rüyada. Bu tarzda ve kendisinin onun karısı olduğunu, ondan ayrılmayacağını tarzında bunu rüyada söyleyen varlıkları gördüğünü bize aktaran hastalarımız oluyor. Şimdi Sadece rüyada mı oluyor bu peki? Yani sadece rüyada görürüm, rüyada gelir gider, işte orada ilişkiye girer vesaire. Hayır. Bunun istisnaları da var. Yani maddeye hükmedebilen, maddenin yerini değiştirebilen ve insan kılığına girebilen cin taifesi de var. Bunlar yani gözün açıkken, rüyada değilken, gözün açıkken, aklın şuurun yerindeyken sana hitap edebilirler, seninle konuşabilirler. Bir kapıyı kapatabilir. Sen evden kaçarsın, kapıları kapatabilir, seninle konuşabilirler, seninle ilişkiye girmek istediklerini söyleyebilirler. Böyleleri de var. Çünkü geçen gittik bir danışanımıza, aynen böyle suyu kesiyorlar diyor. Siz gittiğiniz zaman yapmadıkları eziyet bırakmıyorlar. Hatta küçük bebeğim var. Saldırdılar bana. Böyle silüetlerini de görüyorum. Yani bebeğimin hatırı için bana dokunmayın, bana bulaşmayın dedim de öyle bıraktılar diyor. Bebeğini demişler bırak. Bırak bebeğini. Seninle ilişkiye girmek istiyoruz. Bu da olabilir. Şimdi yani sadece rüya değil, yani aklın şuurun yerindeyken de size bir saldırı mümkün olabilir mi? Olabilir. Şimdi bunları <clears throat> şöyle bir sorun var. Şimdi bunu gitse pozitif tıp açısından, bilim açısından bu kişiye yani farklı teşhisler konulabilir. Yani işte şizofren deniliyor, işte psikoz deniliyor, başka bir şeyler deniliyor. Yani kişinin kendi sanrısı olarak halüsinasyon görüyor diye bir teşhis konuluyor. Halbuki ya o hal gittikten sonra, yani şimdi o varlıklar geldi saldırdığı zaman hakikaten bir tuhaflık, bir anormallik var. O kişinin de sara geçiriyor, birileriyle konuşuyor, birilerine bağırıyor, çağırıyor. Öyle bir anormalliği var. Fakat o hal gittikten sonra senin benim gibi normal bir insan bu. Yani bakıyorsun bir deli gibi değil. Geldiler diyor, bana saldırdılar, benimle ilişkiye girmek istediler hocam. Bana şunu dediler. Ya bu akıllı başında bir insan söylüyor bunu. Yani şöyle bir deli tarzı bir şey de yok insan. Yani ben yıllardır bu işin içerisindeyiz. Yani karşıdaki kişinin mizacı nedir? Akıllı bir kişiyle mi muhatabım ben? Kendini kaybetmiş bir kişiyle mi muhatabım? Akılla ilgili sorun olan biriyle mi muhatabım? Bunu anlarız. Hatta konuştuğumuz zaman bile geliyor diyor hocam. Bak geldiler diyor. Bak şuraya birisi girdi, oraya birisi gitti. Bak geliyorlar falan. E şimdi bir şeyler görüyor bu.
Şimdi buna kalkıp da ilaç tedavisi olmaz. Çünkü ilaçlık bir sorun yok. Yani kişinin kendisinde organik, kimyasal, biyolojik bir sorunu yok. Ha şimdi bu da böyle. Aşık cin dediğimiz özellikle bayanlara musallat olan, işte bayanlar dikkat edecek. Yani günlük okumalarını yapacak. Ve hatta bize şu da çok geliyor. Hocam kısmetim kapalı. İşte yaşımızı başımızı almışız, evlenemiyoruz. Veya bir ilişkiye giriyorum, hemen basit nedenlerle tanıştığım birisiyle ilişkimiz bozuluyor. Bir evlilik yolculuğuna çıkıyoruz. Yani kaç defa oldu evlenemiyorum. Yani bir türlü bu evlilik konusunda başarısızım. Evlendiklerimden boşanıyorum, ayrılıyorum. Yani evlilik konusunda, yani biz buna güncel tabirle aşk konusunda bir şansım kapalı. Evleniyorum, ayrılıyorum. Bir ilişkiye giriyorum, ayrılıyorum. Ve gerekçesi basit nedenlerle ayrılıyorum. Yani bu normal mi? Bu normal değil. Peki işin içinde bir cin musallatı, bir aşık cin veya bir bağlama tarzı bir şeyler, bir uygulamalar yapılmış olabilir mi? Olabilir. Bunlar buna netice verir mi? Sebep olur. Çünkü büyücülerin kitabında birine eziyet etmek için ona bir aşık cin gönderme, musallat etme işlemi de vardır. Yani gider, ona musallat eder, onun eşi olur, onlara göre onun eşi olur ve o kendi dünyadaki eşinden boşandırmak için, aile huzurunu bozmak için, kişinin maddi ve manevi sağlığına zarar vermek için o sihrin hüddamı olan cin her türlü zararı ona verir. Dolayısıyla yani büyü ilminde bir de böyle karşı tarafa cin musallat edip ona aşık etme, onu bağlama. Çünkü o cin ona aşık olduğu zaman, onu eşi olarak gördüğü zaman, daha doğrusu evlendiği zaman artık başkasıyla evlenmesini istemez. Başkasıyla paylaşmayı istemez. Kısmeti kapalı dediğimiz, aslında kısmeti kapalı değil de oradaki o varlık sürekli müdahale ediyor. Sen benim karımsın diyor. Ben de seni kıskanıyorum. Seni başkasıyla paylaşmam. Sen gittin Ahmet'le Mehmet'le bir evlilik yolculuğuna çıktın. Ya Ahmet'in aklını çeler bozar, ya senin aklını çeler bozar, ya gider onu dürtükler, bunu dürtükler, o ilişkiyi bozar. Niye? Sen benimsin. Sen benimsin, başkasının olamazsın. Ve onu o şekilde yıllarca bu gibi evlilik gibi, nikah gibi durumlardan mahrum bırakır. Şimdi onun için bu gibi durumları olan, yani yıllarca evlenemeyen, yıllarca bu noktada ilişkilerinde başarılı olamayan kardeşlerimize bu noktada bir bakım yapılması, bir durum tespiti yapılması gerekir. Yani böyle bir etki var mı?
Yani size hariçten, o ruhani alemden, süfli ruhani alemden size bir saldırı var mı? Yaşadığınız sorunun temelinde böyle bir etken var mı? Bunun araştırılması gerekir. Ama dediğim gibi işte ya telefon edeyim de hocam durumum nedir? Hayır. Yani ben bu kişileri ciddiye alamıyorum. Oturduğu yerden internete giriyor. O medyum senin, bu hoca benim, onu ara, bunu kapat. Yani bu değil yani. Bu işin ciddiyetsizliktir bu. Ha, işini ciddiye alıyorsan çıkacaksın, geleceksin. Çıkacaksın, geleceksin. Ha, biz sana bizzat durumuna bakacağız. Ama öbür türlü yaptığımız işlemlerin de çok bir ağırlığı olmuyor, bir ciddiyeti olmuyor. Çünkü bana kanaat etmeyecek zaten. Senden önce şu hocayı aradım, şöyle söyledi. Bu hocayı aradım, bunu böyle söyledi. Onu dedim, bu böyle olmaz ki. Herkesten gidip bir akıl alırsan bu işin içinden çıkamazsın. Onun için bu gibi noktaların dikkat edilmesi lazım. Fakat <clears throat> cinlerle evlilik, diyecek ki hocam ya peki cinlerle evlendik ondan çocuklarımız olur mu? Aynı bir aile ortamı gibi olur mu? Şimdi şöyle bir şey var, kitaplarda geçer. Zevacül cin ve istihdamuha. Zevacül cin ve istihdamuha. Yani bir cinle evlenmek ve onu işlerinde, süfli cinle evlenmek ve onu kullanmak. Yani işlerinde onu kullanmak. Büyü işlerinde. Bununla ilgili büyü kitaplarında bölümler vardır. Onların davetleri vardır. Davetleri, çağırmaları vardır. Şimdi ancak bu tehlikelidir. Yani şimdi bu şöyle değil. Ha demek ki onlarla evlilik mümkünmüş. Ben alayım bir tane havas kitabı piyasadan, alayım bir cin kitabı, efendim neyse okuyayım oradan. Hayır. Yamulturlar adamı. Yamulturlar. Ondan sonra bana gelirsiniz. İşte hocam cin çarptı, şöyle oldu, böyle oldu. Çünkü geliyor. Ruh çağırmaya oturmuşlar. Cin çarpmış. Efendim gitmiş bir yerde idrarını yapmış, cin çarpmış. Bir davet yapayım demiş. Davet yapmana da gerek yok. Oradaki kitapta yazanları sesli konuşsam bile, yani kitap okuyorsun, bir büyü kitabı, cin kitabı, havas kitabı, oradaki davetleri okuyorsun. Sesli olarak okuyorsun. Onda bile geliyorlar. Hemen gelirler. Ha ne var? Yani şimdi özel olarak bu buhurlar var, davetleri var, onun belli bir riyazeti var. Buna gerek olmadan bile gelirler. O davetler. Çünkü onlar onun isimleri, onların tılsımı, onların anahtarı. Onu çağırdığın zaman hemen gelirler. Geldin, bir de onları göndermen lazım. Çağırırsın, dağıtamazsın. Dağıtırsın, toplayamazsın. Toplarsın, dağıtamazsın. Bunların hepsinin ayrı bir ilmi var. Yani dolayısıyla bu alana öyle merak edip de heveslenip de ya böyle bir irtibata geçelim onlarla falan, bunlara girmeyin. Bunun ayrı yıllarınızı vermeniz gereken bir ilmi vardır, bir altyapısı vardır.
Bir de bu ilim de herkese nasip olmaz. Öğrenirsin, öğrenirsin, sana kapılar kapalıdır. Yine bir adım atamazsın. Yani bu nasip işidir. Onun için cinlerle irtibata geçmek, onlarla evlilik gibi şeyler düşünmek, cinlerden faydalanmak, onları istihdam etmek tehlikeli, sakıncalı şeylerdir. Tabii şimdi cinlerin böyle bir durumu var ancak yani evlenirsin, ilişkiye girersin ama onda senden bir şeyler ister. Bu karşılıklı bir anlaşma yöntemiyle gider. Yani büyücünün bir işlemi vardır, bir işi vardır. O yapılacaktır. O da karşılığında böyle bir şey ister. Böyle karşılıklı olarak gider. Ha, ama şu var. Cinler, şeytani varlıklar her zaman için insan cinsine düşman oldukları için yani ne kadar da sen onları kullansan da, istihdam etsen de, onlarla çalışsan da gün gelir bir gün senin ipini çekerler. Yani onların da dostluğuna, işte evliliğine, şuna buna güven olmaz. Peki yani bu cinlerle evlenme işi büyücülerin, süfli uygulama yapanların işidir. Çünkü onlar işlemlerinde bu alana girdikleri için onları istihdam ederler, onlarla evlenirler. Çocukları olur mu? Olur. Yani var öyle tanıdıklarımız. Etrafımda geziyorlar diyor, baba baba diye. Efendim. Yani bildiğimiz anlamda bir cinsel ilişki bizim bildiğimiz anlamda bir dölleme değil de, öyle bir dölleme yok da, ama etrafındaki o küçük varlıklar, onların sayıları çok, onlar ona o kişiyi bir babası olarak görür, annesi olarak görür. Anlatabiliyor muyum? O şekilde bir ilgi var. Sen benim babamsın der mesela. Halbuki öyle bir şey yok. Fakat o da senin yanında ayrılmaz. O da sana musallat olmuştur. Öbürü de musallat olmuştur. Fakat onlarla evlendiğiniz zaman <clears throat> yani bir davet yoluyla çağırıp da onlarla evlenildiği zaman onların da şartı şu: insan cinsinden birisiyle evliliği kapatırlar. Yani bunu kabul ediyorsan biz seninle evleniriz. Biz seninle birlikte oluruz, birlikte çalışırız. Dolayısıyla o kişi evlendiği zaman o alemle artık dünya alemiyle, dünya tarafından bir bayanla evlenmesi söz konusu olmaz. Evlendirtmezler de zaten. Yani öyle bir durumda her iki tarafa da zarar verirler. Şimdi tabii Süleyman Peygamber'in aleyhissalatü vesselam Efendimizin yani cinlerden bir ifrit dedi ki ben Belkıs'ın tahtını sen koltuğuna oturup kalkıncaya kadarki mesafede getiririm. Ha demek ki Süleyman Peygamber bir varlıkla konuşuyor. Görünmeyen bir varlık.
Ve bu varlık maddeye hükmedebilen, fiziksel objelere hükmedebilen, onun yerini değiştirebilen bir varlık ama görünmüyor. Ve bu işini çok hızlı yapıyor. İnanılmaz derecede bir hızla bu işi yapıyor. Ha, demek ki cinlerden ifrit tarzı sınıfındaki cinler insan kılığına girebilirler. İnsan kılığında ilişkiye girebilirler. Ete kemiğe bürünebilirler. Hayvan kılığına girebilirler. Özellikle yılanların, kedilerin, böyle siyah kedilerin, ama bu her siyah kedi değil tabii, onun da bir özelliği var. Böyle bir cırtlak bir siyah renk var onların. Onları acizane biz tanıyoruz. Onlar o şekilde gezeliyorlar. Efendim, bir takım hayvan şekillerine, yılan şekline girebilir. Yani böyle elle tutulan, gözle görülen fiziksel bir canlı formatına da girebilirler. Bunun için bunlardan sürekli sakınması lazımdır, korunulması lazımdır. Çünkü şeytanın insana düşmanlığı bitmez. Yani büyü yoluyla gelir, aşık cin yoluyla gelir vesaire. Peki, şimdi bayanların dikkat etmesi gereken, gerçi biz daha çok bayanlarla çalışıyoruz. Yani daha çok bayanlar bu bizim alanla ilgili genel danışanlarımız, hastalarımızın %90-99'u bayan. Onun için daha çok bu bayanlarla ilgili konularda uzmanlaştığımız için onlara bir takım nasihatler, bir takım önerilerde bulunmamız gerekiyor. Evde mesela üstünüzü başınızı değiştirirken, yeni bir elbise giyerken, bir elbise çıkarıp öbürünü giyerken uzun süre çıplak kalınmaması ve besmele çekilmesi. Yine banyoya girerken, tuvalete girerken orada okunacak duaların okunması. Bunlar önemli. Ve yine işte bu üzerinde kat olan ojeydi, rujdu, o bir takım güzellik malzemeleri. Bunların tamamen vücuttan silinmesi. Çünkü aksi takdirde gusle engel olması. Gusle engel olduğu zaman sürekli cünüp gezme olayı var. Sürekli cünüp gezilmesi onları size çeker. Çünkü vaktiyle öyle bir görüşmemiz olmuştu diğer alemden. Biz cünüp kişileri kırmızı renkte görüyoruz demişti. Yani onlara bir renk olarak görünüyor. Ha, böyle kırmızı, kızıl renkte olanlar, böyle o al renginde olanların cünüp olduğunu hemen anlıyoruz. Öyleleri var ki yıllardır cünüp geziyor. Şimdi ister istemez bu gibi kişilere, süfli kişilere de süfli varlıklar yanaşıyor. Yanaşıyor. Onlara musallat oluyor ve onların azgınlığını daha da artırıyor. Ve onlarla birlikte artık o onların alemindenmiş gibi bir şey oluyor. Dolayısıyla Giyim, kuşam, güzelliği göstermedeki dikkat, banyoda yine özellikle genç, güzel bayanların avret yerlerinin açık olmaması, bunlara dikkat edilmesi önemli. Bir de böyle çok böyle aşırı gülünmesi, aşırı sevinç, aşırı üzüntü, aşırı küfürlü konuşmalar, efendim zikirden, fikirden gafil olmalar, bunlar o tarafı çeker üzerimize. Şimdi demek ki cinlerle evlilik var mı? Var. Cinlerin bayanlara aşık olması ve onlarla kendisini evli kabul edip ona musallat olması, kısmetini kapatması, evliliğine engel koyması, evliliğini bozması, eşiyle birbirine düşürmesi gibi şeyler var mı? Var. Şimdi çünkü bir ayrılık büyüsü yapıldığı zaman artık oradaki hüddami cin her şeyi yapar. Yani o yuvayı bozmak için her şeyi yapar. Büyü yapılmış olan kişiyle ilişkiye girer, eşini kendisinden soğutur. Hatta rahmine girerek kocasının kendisine yanaşmasını engeller. Yani bir türlü ilişkiye giremiyoruz. Bir türlü olmuyor. Eşim benden kaçıyor, eşim benden uzaklaşıyor. Eşimle aramız çok soğuk. Yani özel hayatımız, yatak hayatımız soğuk. Böyle bir sorun olabilir. Soru işareti. Böyle bir sorun olabilir. Veya kadın diyor işte hocam karnımın altında bir şeyler var, sürekli sıcak bir şeyler yukarı geziyor, aşağı, yukarı, sağa, sola hissediyorum, vücudumda bir şeyler geziyor. Böyle bir soru işareti olabilir. Bunlara bakılması gerekir. Ancak burada şu var. Yani öyle piyasada görülüyor. Öyle işte dayakla, sopayla bu gibi yöntemler yoktur. Yani Kur'an-ı Kerim'in nuru karşısında hiçbir varlık dayanamaz. Bunlara yani dini, İslami çözümler getirilerek bu sorunlar aşılır. Evet kardeşlerim, bugünkü konumuzu burada noktalıyoruz. Konuyla ilgili sorularınız olursa kanalımızı arayabilirsiniz. Danışmanlık hizmetlerimizden faydalanabilirsiniz. İnşallah Teala yarın başka bir konuda sizinle görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın efendim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.